Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğrul ve bugün sizlerle birlikte eee, benim sevdiğim oyunlardan birini daha oynayacağız. Rise of Nations. Oyunda <clears throat> eee, Age of Empires gibi bir oyun. Biraz tanıtayım oyunu. Age of Empires gibi bir oyun. Eee, siz istediğiniz eee, milletten birini seçebiliyorsunuz. Ben Türkler oldum. Eee, Türklerin şey dönemini anlatıyor. Eee, Moğol istilasından, yanlış bilmiyorsam sonra, yani şu anda gördüğünüz Türkiye haritası e, Moğol istilasından önce, pardon sonra değil. Önceki şey, hani Anadolu'da Türk Birliği sağlanmış. E, Akkoyunlu ve Karakoyunlu Devleti, e, Mezopotamya diyor. Hani henüz bölge yok diyor. Sadece şurada işte Edirne'yi unutmuşlar. O kadar da şey yapamazlar yani. E, geniş çaplı yapamazlardı bence. E, öyle bir oyun. Belli milletler var her zamanki gibi. Şimdi ben öncelikle nereye almam lazım? Taktiksel açıdan benim için daha iyi olur dersek. Ben aslında batıya yürümek istiyorum. Ama batıda çok sıkışık devletler var ve bu devletler birbirini yiyecekler. O yüzden ben doğuya, önce doğuyu alıp ondan sonra batıya dadanacağım. Doğuda gördüğünüz üzere çoğu yer boş. Şimdi bu askeri kuvvetimi ben eee, Hazar Denizi'nden yana kullanmak istiyorum. An evet, evet. Hazar Denizi'nden yana kullanıyorum ve start diyorum. Eee, next battle diyor. Büyük ihtimal Ruslarla savaş yapacağım. Hazar Denizi bölgesini almak için. Gelişine bölünmüş e, bölgeler var. Bölgelerin e, bölgelerde bulunan şeyler var. E, kaynaklar var. Mesela petrol gibi şey gibi. Öyle bir oyun. Güzel bir oyun. Benim sevdiğim bir oyun. Begin diyelim. Şimdi bakalım. E, bunlar ne? Sizler taş atıcı. Siz okçu. Siz şey. Sen avcı. Sen bir şuraya doğru git bakalım. Tamam. Light Horse, siz de şöyle durun. Şimdi bu kadar bize ordu verdi. King Dumuzit. Yani kim bu? Onu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Burada ağaçlar varmış. Ee, dağ varmış orada bir tane. Ya biz burada doğduysak düşman büyük ihtimal bu civarlardadır. Tahminimce. Bowman. Bu kadar orduyla orayı alabilir miyim onu da bilmiyorum. Biz şu adamla beraber devam edelim. Şurada bir deniz var ki bura bence Hazar Denizi. on beş dakika var. on beş bayağı süre hızlı ilerliyor ama. Şunun hemen bulup hemen savaşa gitmem lazım benim.
Destro ha görev şeymiş. E, yirmi beşten fazla e, düşman öldürmemiz lazımmış. Şimdi düşman bölgesine girdim. Şuraya git bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi Sümerler diyor. Allah, sen oradan uzak dur. Orada şeyler var. Evet. Tahmin ettiğim gibi düşmanlar burada. O zaman bizim sen şuraya git. Biz de askerlerimizi alalım. Şuraya bir gelelim. Şöyle bir baskın yapalım. Babil başkent. Tamam. Başkenti bulduk. Ee, Sümeryans diyor. Yani e, demesinin nedeni şu aslında. Biz şu anda Ancient Age, yani karanlık çağdayız. İşte daha yazı bulunmamış, şu bulunmamış falan. İşte o yüzden e, şey diyor, Sümerler diyor. Başkent Babil. Babil'i aldık mı biter zaten bu oyun. Başkenti aldığında biter. Adamlar benim neredeyse üç katım. Ama alırız biz bu savaşı. Hadi. Hadi bakalım. Al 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 al. Alırsın, bunlar kim ki ya? Tamam. Aha bir as birisi öldü. Onu orada öldürdüler. O adam oraya gitti öldü, yazık ya. Gözcümüz öldü. Hadi ya, zaten çok kolay bir yer şey burası. Yani o değil de düşmanlar çıktı ortaya. Düşmanları da ateş edin. Sizler düşmana ateş edin bari. Siz de önce düşmana ateş edin. Şu adamları da öldürelim de amaç şey olarak gösteriyor bize. E, more enemy units diyor. yirmi iki tane şey öldürün diyor. Pardon. Şu anda yirmiye düştü o rakam. Neyse. Sen sen düşman mısın? Ha yok, değilmiş. Sen şuraya ateş et. Tamam, ben aldım bu savaşı ya. Bitti yani bu savaş. Kolay oldu biraz. Şimdi Hazar almamın nedeni bildiğiniz üzere Azerbaycan'da doğalgaz ve petrol var. Biraz o, biraz da hani ee, gerçekçilik istiyorum bu oyunda. Ha, sizler devam edin. Siz orada adamları öldürmeye devam edin. Tamam, on dört tane unit kalmış. Ee, have joined your war party. Warriors from the local eh, village. Yani daha fazla düşman katılmış. Yani daha fazla dost katılmış. Benim bu savaşıma. Oo, daha var. sekiz kişi katılmış. İyi. Çok iyi. Çok iyi. Ee, oo, ne kuruyorsun? Tapınak kuruyorsun. Lan a- top başkentinizi yıkacağım. Neyi tapınağı daha?
Sen kim peşinde koşuyorsun? Vur vur, öldür öldür, acıma. Sizler gelin. Siz atlılar. Lighthouse. Siz şöyle gelin. O tarafları da temizleyelim. Heh, başkentimiz oldu şimdi. Şu anda. E, dört tane kalmış zaten öldüreceğimiz şey. Kişi. E, dört kişi daha öldürsek yetiyor yani. O zaman şöyle şuraya doğru gidin ya. Siz de gidin şöyle şuraya doğru. Orada bir şey de var. Key on. Alakaya maydanoz, hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. E şu orada bir kişi daha öldürdü mü bitiyor zaten. Burası bizim artık. Demek ki King Dumuzit çok yavaş, e, çok başarısız bir komutanmış. Aldık. Ve aldığımız bölgede bence iyi bir bölge. İki tarafı denize çevrili. Ve adamları tam ortadan yarmışız. Güzel olmuş yani. King Dumuzit defeated. E, stratejik map'a dönelim. Bonus kart vermedi. Sadece al, e, kazandıklarımı şey yaptı. You have gained new army by conquering the Supplying Gentle. It was placed Anatolia. Ee, şimdi burada bana dedi ki e, bir ordu daha kazandın dedi. Kullanmak için bir ordun daha oldu dedi. Burada yazıyor ki işte Caucasus from, işte Caucasus şu bölgeyi diyor. Koreliler e, Kuzey Çin'i almışlar. İşte Mayalılar, Almanlar, Ruslar, Mongollar işte öyle şey yapmış. Mongol değil, Moğol aslında. Close de. E, ne demek istiyorsun sen? Tamam. Ya show hints deme ya. Gerek yok. Şimdi ben Balkan fetihlerine başlasam mı acaba diye düşünüyorum. Şimdi şu İra- İran'ın birliğini sağlasam buradan yakında düşman gelecek ama şimdi nasıl yapsam? Şurayı da al. Şöyle bir kalkan oluşturalım şurada. Tamam, start de. Overrun. Ee, adamlar kaçtı herhalde. Evet. Adamlar kaçtı oradan. Hmm, acaba şey alsam mı? <laughs> Halifeliği alsam mı şeye doğru gidip Mekke Medine'ye doğru gidip bakalım dünya haritasında neler oluyor. Avusturya'ya daha giden yok. Rusya ilerlemiş. Orada savaşlar tüm hattıyla devam ediyor. Ben e, Ruslarla diplomasi yapmak istiyorum.
Şu anda next turn diyeyim sadece. Ee, evet. Without fighting. Ee, Almanlar Orta Avrupa'ya ele geçirmeye başlamışlar. Aztekler, Moğollar, Karelya. Şu bölge Karelya arkadaşlar. İnkalar, Minkalar devam ediyor. Ben şimdi Ruslarla şey yapmak istiyorum ancak hiç beni takan yok burada. Neyse. Şimdi, hmm, şimdi ben şöyle Balkanlara bir el atsam mı? Şu an kafam karıştı benim. Yani iyice şu taraflara doğru inip şey yapabilirim. Afrika'ya falan geçebilirim.